Bismillahirrahmanirrahim. Ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve kavluhu teala huve aleyye heyyinun. Allah Celle Şanuhu'nun şu beyanı cümletun, yani huve aleyye heyyinun. Rabbimiz Celle Celaluhu o siz yaşlı bile olsanız, ondan sonra sizin eşiniz de daha evvel kısır ve şimdi de yaşlı olsa bile bu bana çocuk doğurmak kolaydır. Çünkü icabında babasız da doğurabiliyorum. İsa Aleyhisselam gibi. Ve hem annesiz hem babasız doğurabiliyorum Adem gibi. Dolayısıyla bana kolaydır. Çünkü hiç olmazsa burada anne baba vardır. Cümletun mukarriretun lil va'dil mezkuri. Bu hu aleyhinun zikir edilen o vaadi kararlaştıran, yani pekiştiren bir cümledir. Dalletun ala incazihi. Cümle delalet ediyor ki o vaat kesin yerine gelecek. İncazül vaad, vaadın yerine getirilmesi. Dahiletun fi hayyizi kâlel evvel. Birinci kâlenin e, ardına girer. Yani hani burada kâle kezâlike kâle, yani Rabbin dedi ki kezâlike kâle rabbuke huve aleyyun aleyye hayyun. Tamam. Bir dakika. Evet. Yani bu hu aleyye hayyunun birinci kâleye dahil olması daha. Evet. Yani şayet kezalikeyi değil mi? Birinci kâleye irca eder. Kâle Rabbuke'den ayırırsak o zaman kâle Rabbuke'nin makulu hu aleyye hayyinun. Ama kezalike kâle Rabbuke taalluk ettiğimizde o birinci kâlenin makulu hu aleyye hayyinundur. Evet. Kennehu kîl, sanki şöyle buyurulmuş. Kâle Allahu azze ve celle misle zâlikel kavle ba'id. Evet. Yani o güzel söz gibi şöyle demiş. Evet. Kezalike misle zâlikel kavlel ba'id kultu. Ey misle zâlikel va'dil hâriqi lil âdeti va'adtu. Huve aleyhe hassatu. Ha. Ee, o ilginç söz gibi kultu diyorum. Ey misle zâlikel va'dil hâriqi lil âdeti O harikul olan vaad gibi, yani vaadın kendisi de, yani Allah'ın Celle Celaluhu sana e, biz söz vereceğiz, şey evlat vereceğiz bu yaşta. O da harikuladedir. İşte bu harikulade söz gibi huve aleyye hassaten heyyin. O da özellikle bana kolaydır. Yani o vaat ilginç olduğu gibi bu da e, o şey, o çocuk doğurmak da bana kolaydır. Ve imkâne fil adeti müstahile. Her ne kadar e, normalde imkansız ise de ama o bana kolaydır.
Muhatap açısından kolay kelimeleri muhatap açısından olduğunu söylüyor.
Efendim, tabii o e, şey olarak yani özellikle ismi tafdilin kullanıldığı yerlerde mesela ve huve ehvenu aleyhi o gibi yerlerde o e, tafdilin muhatap açısındandır. Çünkü eğer muhatap açısından yani muhatapların üslubu, durumu göz önüne alınarak söylendiği söylenmezse demek ki haşa Allah Celle Celaluhu'nun kudretine bazı şeyler zordur. Halbuki böyle bir şey yok. Evet. Ve kuri'a e, e, okunmuş ve huve aleyhi heyyinun. Şimdi vav ile okunmuş. Yani vav ile. Tabii fel cümletu hineizin halun min rabbike. O zaman e, vav, vav haliye olur ve hal cümlesi hem vav ile hem damirle bağlanmış olur. Zilhale. Vel yahu ibaretun an damirihi. O aleyye'deki ya e, damirinden ibarettir. Yani Allah'a ait bir damir. Kema setarifuhu. E, nasıl ileride de bileceksiniz. O i'tiradun. Bu o i'tiradun fel cümletu hinizin halun ev i'tiradun. Oraya atıftır. Ya bu cümle vavla geldiği zaman ya cümle-i haliyedir ya da cümle-i i'tiradiyedir. O zaman vav da vav-i mu'taridadır. İ'tirad vav'ıdır. Ve ala kullin halükarda fehiye bu cümle muekkidetun ve mukarriretun lima kablaha. İster mu'tarida olsun, ister hal olsun, ma kablini pekiştiren, takrir eden bir cümledir anlam itibariyle. Thumma ahrecel kavle thaniye mahrecel iltifati. İkinci kavli e, iltifat şeklinde çıkarmış. Bir dakika.
Şeyden ayetin metnine bakıyorum. Ayetin metni ha, şurada. Kâle kezâlike kâle rabbuke huve aleyye heyyinun. O tabi kâle birinci kâleye bu huve aleyye heyyinun taalluk ettiğinde dolayısıyla ama buradan niye olmadı? ثم أخرج القول الثاني مخرج الالتفات. Ayet lazım. Bir dakika. Şu ayeti yok. Yani Allah-u Alem burada mahrac iltifat dediği şudur. İkinci kavl hani kâle kezâlike kâle rabbuka. Yani zahir isim getirilmesi. Yani zaten iltifat dememiş. Mahrac iltifat, iltifat gibi. Hani biliyorsunuz iltifat e, üç damirden birisine, yani mütekellimden muhatap gaiba, gaibden muhatap mütekellime, muhataptan gaib mütekellime geçiş. Yani bu üç damirden birisinden öbürüne geçişe iltifat diyoruz. Diyor, iltifat gibi çıkarmış. Yani kâle rabbuke orada isminin şey failinin zahir isim olarak getirilmesi. Yani öyle görülüyor, başka çünkü yok. ثم أخرج القول الثاني مخرج الالتفات. İkinci kavli öyle iltifat gibi çıkarmış. Ceryen ala senenil, sünen de okunabilir, senen de okunabilir. Sünen olsa çoğul olur, senen olsa müfret olur. Yani ceryen ala senenil kubera kibriyai, e, büyüklük azim üslubu üzerine cari olarak kâle rabbuke demiş. Li terbiyetil mehabeti, ta ki muhatabın kalbinde heybet, mehabet heybet, heybeti terbiye yani geliştirmek ve idhâlir rav'ati ve muhatabın kalbine biraz korku vermek. Ne gibi mesela? Kavlil hulefai, Mesela halifeler şöyle derler. Emirul mu'minine yersumu leke. Mekane ene arsumu. Yani ene arsumu yerine Emirül mu'minine yersumu. O Emirül müminin unvanıyla ne yapıyor? Muhatabın kalbinde böyle heybeti geliştirmek için. Mesela bugün bak Cumhurbaşkanı sana emrediyor. İcabında diyelim ki Cumhurbaşkanı birisine ben sana ben sana söylüyorum bunu yap dediğinde ve muhatap da direttiğinde bak sana Cumhurbaşkanı sana emrediyor. Ha, tabii bu Türkçe'de kullanımı biraz sınırlıdır. Örneğin diyelim ki genellikle hani muhatapta bir direncin olduğu yerde olur. Ama Arapçada bu yaygın bir şekilde büyük bir şahsiyet muhatabın kalbine kendisine karşı bir şey yapmak istediğinde bir heybet, bir korku, bir çekinme vermek istediğinde unvanını kullanarak mesela Emirül Mümin veya Naibul Reis-i Devle buna benzer bir ifade kullan. Bunu da onun gibi kezalike kâle Rabbuke. O Rabbuke zahir ismin gelmesi niçin? لِتَرْبِيَةِ الْمَهَابَةِ وَإِدْخَالِ الرَّوْعَةِ. ثُمَّ أُسْنِدَ إِلَى اسْمِ الرَّبِّ الْمُضَافِ إِلَى ضَمِيرِ عَلَيْهِ السَّلَامِ. Evet, aynen öyledir. ثُمَّ أُسْنِدَ sonra o ikinci kavul isnad edilmiş e, o Zekeriya Aleyhisselam'ın damirine izafe edilen Rabbe isnad edilmiş. Niye izafe edilmiş onun damirine? Teşrifen lehu. Zekeriya'ya şeref olsun diye. Ve işaran bi'illetil hükmü. Hem de hükmün illetini işaret etmek için. Yani hani bir kaidemiz var ya, diyoruz ki ta'likul hukmi bil müştakki yufidu illiyete ma'khadil iştikak. Burada hüküm olan kâle müştak olan Rabbe edilmiş. Dolayısıyla neyi ifade eder? Demek ki kavlin illeti rububiyettir. Onu diyor. فإن تذكير جريان أحكام ربوبيته تعالى عليه الصلاة والسلام من إيجاده من العدم وتصريفه في أطوار الخلق من حال إلى حال شيئا فشيئا إلى أن يبلغ كلامه اللائق به مما يقلع أساس استعباده عليه الصلاة والسلام لحصول الموعود.
Çünkü diyor fe inne tezkire, şunu hatırlatmak Rab lafzıyla, yani kâle rabbuke Rab lafzıyla şunu hatırlatmak, Allah Teala'nın rububiyetin hükümlerinin cereyanını, yani hükümlerinin uygulandığını, bunu hatırlatması. Nedir o hükümler? Men icadi minel adam. Allah'ın onu Adem'den yok etmesi, şey yokluktan icat etmesi. İki, ve tasrifi fi atvaril halqi min halin ila hal. Yaratılış dönemlerinde, yaratılış, atvar dediği yaratılış evreleri. O evrelerde önce bir nokta menidir, sonra kan, sonra çiğnenmiş et gibi, sonra işte cenin olur, sonra işte e, kemik hücreleri oluşur. O kemiklere diğer e, et ve şey giydirilir. Sonra ruh ona nefh edilir. Ondan sonra dünyaya gelir. Dünyaya geldikten sonra da önce iki üç sene bebeklik dönemi, ondan sonra çocukluk dönemi, sonra murahaka yani gençlik dönemi, sonra yaşlı dönemi. İşte bütün bu hallarda onu geçiren nedir? Allah'tır. Ve dolayısıyla bunlar Allah'ın rububiyetinin hükümlerinin icrasıdır. İcrasıdır. İlâ en yebluğa ta o ulaşıncaya kadar kemâlehu lâika bihi, kendisine uygun olan kemal mertebesine ulaşıncaya kadar. İşte diyor fe inne tezkire mimma, o inne tezkire, inne harfim şöyle tezkire ismi mimma yaklahu haberidir. İşte bu yaklahu esas kökünden söküyor. Sökmek. Neyi söküyor? Esase istibadihi aleyhissalatu vesselam li husulül mev'udi. Zekeriya aleyhisselamın, evet Zekeriya aleyhisselamın, evet Zekeriya aleyhisselamın o mev'udun husulunu, yani verilen vaadi, hani uzak görmesini, o uzak görme kökünden ne yapıyor? Söküyor. Ahmet Bey geliyorum. Tamam. Ve yurisu aleyhissalatu vesselam, hani e, Demişti ya Emirül Müminine ye'muru bikeza, o Emirül Müminin kalbe heybet veriyor. <laughs> Yani buradaki esprisi nedir? İşte bu şekildedir. Yani güzel yakalamış. Allah rahmet eylesin. Ve yurithuhu aleyhissalatu vesselam ve bu Rab lafzı o rububiyetin hükümlerinin hatırlatılmasıyla Zekeriya aleyhisselama el itmi'nane bi incazi la mahalete. O vaadin la mahalete şüphesiz incazını, yani vaadin yerine getirilişini şi noktasında getirilmesi noktasında onun kalbine itminan, tumanine, huzur veriyor. Thumma sonra iltefete min damiril gâibil âidi ila Rabbi. O Rab Teala'ya giden gaib damirden ila ya'il azameti. Yani huve aleyye heyyinun. Mesela orada Rab geçmiş diye normalde huve aleyhi heyyinun. Ama dememiş huve aleyye heyyinun demiş izanen, yani i'la var bi enne medâre kevnihi heyyinen aleyhi subhanehu, o çocuğu o dönemde çocuk doğurmak iki yaşlı insandan ve birisi de kısır olan iki yaşlı insandan çocuk doğurmak, çocuk doğurmanın Allah'a kolay oluşunun medarı bağlandığı yer nedir? Huvel kudretu zatiyetu. O onun zatındaki kudrettir. Yani Allah Celle Celaluhu bizatihi kadir olduğu için, muktedir olduğu için bunu çok rahat yapar. La rububiyetuhu lehu aleyhissalatu vesselam hassaten. Yoksa bu sadece Allah'ın Zekeriya'ya Rab oluşundan dolayı değil. Belki o kudret-i zatisi bunu gerektiriyor. Ve ve temhiden, hem dedi izanen ve temhiden oraya atıftır. Ve şuna da ön hazırlık olması için lima yuakkibuhu, daha sonra gelecek olan ki neydi? Heyyinun. Bu aleyye heyyin. Evet. Ona da yol açmak içindir. Ve kîle, bir kavle göre de zâlike, bu zâlike işaretun ila mübhemin, bir mübheme işarettir ki yufessiruhu kavluhu teala huve aleyye heyyinun.
Yani zâlike işte o. O bana kolay. O. İşte hu aleyye heyyinun. Bu onu tefsir ediyor. Ne gibi? Ala tarikati kavlihi teala ve kadayna ileyhi zâlikel emra enne dâbira haulâi maktuhum musbihin. Biz ona hükmettik, takdir ettik o işi. Bak zâlikel emr mübhemdir. Değil mi? Enne dâbira haulâi maktuhum musbihin. Bunların kökü sabah vaktinde kökü getirilecek, sonu getirilecek. Ha, bu enne dâbira haulâi maktuhum musbihin zâlikel emri ne yapıyor? Açıklıyor. Bu da onun gibi. Ve lâ yehrucu hâzel vechu, bu vecih alel kıraati bil vavi. Vavla okunduğunda bu vecih çıkmaz. Yani yine bu yorum devam eder. لِأَنَّهَا لَا تَدْخُلُ بَيْنَ الْمُفَسِّرِ وَلَا يَخْرُجُ هَذَا الْوَجْهُ عَلَى الْقِرَاءَةِ. Ha. Yani e, bu huve aleyhi hayyinun zâlikenin tefsiri olduğu vavli kıraatte uygun olmaz. Niye? Çünkü li'enneha, çünkü vav la tedhulu beynel müfessiri ve müfessiri, ikisinin arasına girmez. Evet. Ve burada duralım. Benim öbür programım başlayacak. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün bu kadar. Bir program var.